Breaking Bad, kimi insan için gelmiş geçmiş en iyi diziyken kimi insan için de kocaman bir balon. Yayın tarihi olan iki bin sekizden bu yana milyonlarca hayranı ve bir o kadar da hater olan sanıyorum ki tek dizi. E siz bunlardan biri değilseniz de bu insanların kavgalarını muhtemelen görmüşsünüzdür. Kimi diziyi vatan savunur gibi savunurken kimisi de dizi babasını vurmuş gibi yerden yere vurur. Anlayacağınız bu insanların ortası falan yok. Bu videoda Breaking Bad dünyanın en iyi dizisi mi yoksa birazcık abartılıyor mu bunu değerlendireceğiz. Ama sizi başta uyarmam lazım. Çok objektif yaklaşamayacağım. Zaten konuda buna pek müsait değil. O zaman gelin de daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Neydi hikaye? Çok yetenekli fakat değeri bilinmeyen bir kimya hocası kanser olduğunu ve çok fazla yaşamayacağını öğrenir. Ölmeden önce de ailesine bir şeyler bırakmak için eski öğrencisi Jesse ile birlikte uyuşturucu işine girerler. İlk başta her şey çok zor olsa da Walter kısa zaman içinde piyasada adını duyurur. Artık herkes onun kaliteli iş yaptığını konuşur. Onu Heisenberg olarak anmaya başlar. Bunlar olurken Walter'ın ailesiyle arası sürekli bozulmaya ve hayatı daha karışık bir hale gelmeye başlar. Heisenberg kimliği artık onu günden güne değiştiriyordur. Tabi tek problemi ailesi de değildir. Normalde yolda görse kafasını çevireceği adamlarla da başı bayağı bir beladadır. Dostlar, bu sırada izleyicinin anlayacağı şekilde bir özetti. Diziyi böyle izlerseniz sıradan bulabilirsiniz. Hatta sıradanı bırakın çok sıkıcı bile gelebilir. Fakat dizi aslında bu değil. Bu sadece dizinin dışarıdan görünen yüzü. Dizinin aslında anlattığı şey biraz daha derin. Tabii bittikten sonra yine de beğenmeyebilirsiniz. Sonuçta herkes her şeyi beğenmek zorunda değil. Ama değerlendirmeden önce gelin bir de benden dinleyin. Eminim bu videodan sonra tüm fikirleriniz değişecek. Walter kanser olduğunu öğrendiğinde aslında bastırdığı birçok şeye farkında olmadan ortaya çıktı. Walter ilk başta ailesine miras bırakmak için bu işlere girse de aslında bunu kendisi için yapıyordu. Bunu anlamak için Walter'ın geçmişine bakmak lazım. Walter gençliğinde bir arkadaşıyla bilim şirketi kuruyor. Fakat bir başka iş arkadaşı Gretchen'la aralarında bir şeyler olmaya başlayınca ikisi nişanlanıyorlar. Sonrasında Gretchen'la işler yürümeyince ayrılıyorlar ve Walter şirket hisselerini tam beş bin dolara satıyor. Tabi aradan yıllar geçiyor, şirket büyüyor, milyar dolarlara ulaşıyor. Walter bundan dolayı pişmanlık duysa da yıllar geri gelmiyor. Kendi kurduğu şirketi milyar dolar ederken kendisinin sıradan bir kimya öğretmeni olmasına içten içe yediremiyor. Yıllarca hakkının yendiğini düşünüyor. Biliyor ki çok büyük potansiyeli var. Bu dünyada bir şeyler anlatmak veya araba lastiği temizlemekten başka işler yapması gerekiyor. Ama dostlar, ailesi ve yaşadığı bu şeyler onu her geçen gün daha pısırık, daha korkak bir haline getiriyor. Bu yüzden kanser olduğunu öğrendiğinde ailesini düşünse de bir yandan da kendini düşünüyordu. Artık bir şey yapmalıydı. Az ömrü kalmıştı. Bu yüzden işi uzatma lüksü yoktu. Artık kurallara uyan saygılı ve nazik insanların değer görmediğini biliyordu. Bunu tüm hayatı boyunca görmüştü. Bu yüzden ahlaki olanı kenara bırakıp en hızlı yolu seçti. Belki de ölmeden önce hak ettiğini almak onun için her şeydi. Bu yüzden çok parası olduğunda parayla çok şey yapmayacaktı. Zaten Walter'ın parayla bir derdi de yoktu. Walter paranın getirdiği saygıyı istiyordu. Etrafındaki insanlar onu görsün istiyordu. Ona saygı duysun istiyordu. İşte tüm bunlar Walter'ı yavaş yavaş öldürüyordu. Kanser vücudunda günden güne yürürken Heisenberg yavaşça sahneye çıkıyordu. Artık tek bir amacı vardı. Kimsenin onu görmezden gelemeyeceği kadar büyük olmalıydı. Onu bu hale getirdiğini düşündüğü geçmişinde intikam almalı ve önemsiz biri olmadığını tüm dünyaya göstermeliydi.
Dostlar, bu dizi yok sayılmanın, aşağılanmanın ve harcanmış bir hayatın hikayesi. Diziyi gerçekten özümsediğinizde Walter'ın bizimle ne kadar çok benzediğini fark edeceksiniz. O da gençken her şeye sahip olacağını düşünüyordu. Onun da çok büyük işler yapacağına inancı tamdı. Size soruyorum, biz de böyle değil miydik? Bir dayanağı olsun veya olmasın, hepimiz lisedeyken çok farklı kişiler olmayı düşünmüyor muyduk? Dünya sanki bizim için dönüyor gibi geliyordu. Her istediğimizi yaparız sanıyorduk. Ama anladık ki hayat böyle bir yer değil. Hayat potansiyelleri ve hayalleri öldüren bir gerçeklik ve hepimiz sadece buna ayak uyduruyoruz. Çoğumuz istemediğimiz bölümlerde okuyoruz, istemediğimiz işlerde çalışıyoruz. Kimi zaman hak ettiğimiz saygıyı bile göremiyoruz. Dostlar, kabul edin veya etmeyin, hayat bizi yavaş yavaş daha az hayal kuran birine dönüştürüyor. Belki de bu yüzden Breaking Bad bize farklı hissettiriyor. Bu yüzden Walter'ın yaptığı şey ne kadar yanlış olsa neden yaptığını anlayabiliyoruz. Bakın, Walter'ı savunmuyoruz çünkü yaptıklarından sonra savunulacak bir tarafı yok. Sadece neler hissettiğini anlayabiliyoruz. Çünkü biz de geride kalmış hissediyoruz. Bize değerimiz bilinsin istiyoruz. Dostlarım, bu dizi bana kalırsa toplumun en büyük eleştirisi. Bu dizi dünyanın en yetenekli bilim insanlarından birinin değer görmediği, saygı duyulmadığı için uyuşturucu işine girmesini anlatıyor. Bakın, bu sistemin ne kadar yanlış işlediğini gösteren çok acı bir tablo. Bu dünyada Tesla sefalet içinde beş parasız öldü. Kafka yeteneksiz ve işe yaramaz biri olduğunu düşünerek ayrıldı aramızdan. Bu işin en acı tarafı da şu ki Walter da diğerleri gibi sadece saygı istiyordu. Birileri onu görsün, takdir etsin istiyordu. Dediğim gibi dostlarım, bu sadece bir dizi değil. Bu yitip giden milyonların, heba olan hayatlarının hikayesi. İşte Breaking Bad'i bu yüzden bu kadar fazla seviyoruz. Bu yüzden gelmiş geçmiş en iyi dizi diyoruz. Bir önceki videomda dediğim gibi sinema bir kaçıştır ve bazen öyle bir yere kaçarız ki kendimizi buluruz.